Mutluluk neydi? Küçük bir çocuğa oyunlar mı, oyuncaklar mı? Kar, kış, yağmur, çamur. Delinmiş ayakkabılarına aldırış etmeden mücadele eden kırgın çocuğun yüreğine bir nebze umut etmek miydi? Mutluluk bir çift yeni ayakkabıya kanatları olsa uçarcasına sevinmek miydi? Hiç unutmadım seni. Yüzünde güller açan, hüzün yürekli çocuk. Her yeni ayakkabıda seni bulurum hatıralarımda. Geceler boyu çaresizce ağlayıp koluna sildiğin gözyaşlarının, duvarlarla konuşmalarının, çizdiğin sessiz resimlerin şahidi olurum. Umudun yelkenlisi yol alırken gönlümde sorarım size, neydi mutluluk?